Allah buyurdu. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman kendi işleri konusunda tercih yapma hakları yoktur. Peygamberin hüküm vermesini kabul etmiyoruz diyenler. Baş kısmı bir daha okuyorum. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman. Allah'ın Resulü hüküm verebilir miymiş? Her şeyin alışverişi helaldir. Ama bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu genel, genel hükme bir sınır getirerek domuzun ve içkinin alışverişini yasaklamıştır. Kur'an'da domuz ve içki alışverişinin haram olduğunu söyleyen bir ayet yoktur. Peygamber hüküm koyamaz mı? Bunlar ne diyorlar? Allah hüküm koyar, peygamber hüküm koyamaz. Bakalım şimdi. İnsanlık tarihi boyunca Allah'ın peygamberleri her dönemde onun yeryüzündeki vekilleri olmuşlardır. Yaratıcımız olan Allah imtihan sırrı gereği kullarıyla direkt olarak konuşmayı murad etmemiş, bu konuşma ve buyruk verme işini kullarının içinden seçtiği peygamberler vasıtasıyla yapmıştır. Allah'ın peygamberlerine selam olsun. Peygamberliklerinin bir işareti olarak da bu seçilmişleri en zor durumlarda mucizelerle ve dualarına icabetle desteklemiştir. Allah'ın hükümlerine vekalet eden bu temizler insanların en hayırlıları ve en akıllılarıdırlar. Her peygambere muhakkak mucize verdik diyor Kur'an'da. Her dualarını kabul ediyor ve mucizeler veriyor ki destekliyor. İnsanları acziyette bıraksın diye, inanmak zorunda kalsınlar diye. Herkesçe malumdur ki yaşadığımız dünyada vekil asıl gibidir. Örnek getiriyorum. Bir misalle açmaya çalışayım. Hakkında bir dava açıldı. Hemen vekilin olarak bir avukat tutarsın. Avukat sana müvekkilim der. Senin yerine konuşur, senin yerine seni savunur. Mahkemeye gitmesen bile avukatının ağzından çıkan her kelime senin ağzından çıkmış sayılır. Arkadaşlar, aramızda kendisine dava açılmış birçok insan vardır. Ticaretle uğraşan var, komşuları olan var, anlaşamamış, birisi buna dava açmış. Sen de bir avukat tutuyorsun. Avukat ne demektir? Sen artık benim vekilimsin. Beni sen savunacaksın diyorsun. Her davaya sen gidiyor musun? Gitmiyorsun. Vekil kimi temsil ediyor? Seni temsil ediyor. Peygamber de aynı bunun gibidir. Allah'ın yeryüzündeki temsilcisidir. Bir peygamber de Allah'ın yeryüzündeki vekilidir. Bu vazifeli insan bize ne emir verirse bu emir aslen Allah'ın emri anlamına gelir. Efendimiz Aleyhisselam hakkında söylenen o hevasına göre konuşmaz, onun bildirdikleri vahyedilenden başkası değildir ayetleri bu hakikatin delillerindendir. Nasıl bir hezeyandır ki günümüzde insanların bir takım cühelası Kur'an ayetlerinin bir kısmını kabul edip bir kısmını inkar ederek Allah'ın yeryüzündeki son vekili olan Muhammed Aleyhisselam'ı işlevsiz bir avukat olarak addetmekte ve kıymetli sözleri olan fiillerden, fiillerinden oluşan hadis ilmini reddetmektedirler. Parmaklarını gözlerine sokarak Kur'an okuyan bu ahmaklar, burada bir temsil var. Nedir bu temsil? Uygulamalı.
Ya ışıkları açın be kardeşler. Kardeşler ışıkları açın, göremiyorum ya. Işığı kim kapattıysa problemli o. Şu anda parmaklarımı gözüme soktum ve birisini suçluyorum. Kim şu anda ışıkları kapattıysa ben o yüzden okuyamıyorum. Parmaklarını gözlerinden çek. Çek şunları ey münkir. Parmaklarını gözlerinden çekersen okursun. Efendimiz Aleyhisselam'ı reddedersen parmaklarını gözlerine soktun demektir. Artık göremezsin, kör oldun. Bu ahmaklar Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş ve sana bilmediğini öğretmiştir hükmünde geçen hikmeti göremedikleri için bir kolaylaştırma hilesiyle Allah ve Resulünün yüzlerce emrini yok etmiş oluyorlar. Mevla diyor ki Allah sana hem kitabı verdi, bir de onun yanında hikmet verdi. Sana bilmediklerini öğretti. Bunlar diyor ki kitabı kabul ettik, hikmeti kabul etmiyoruz. Biz de sizi kabul etmiyoruz. Kur'an'da olmadığı için el çabukluğuyla yok edip inkar ettikleri Peygamberimizin bazı emirlerine şimdi bakalım. İslamiyet'te bir takım giyim ve süs eşyaları vardır ki bazı hikmet ve sebeplerden dolayı kullanılmaları ve giyilmeleri erkekler için haram kılınmıştır. Fakat aynı eşyalar yaratılışları icabı, zineti ve süsü seven kadınlar için helaldir. Bakın bazı eşyalar var biz erkeklere haram ama kadınlara helal. İslam'ın hükmüne bakın. Bunlardan birisi ipekten yapılmış giyim eşyaları, diğeri ise altındır. İpek biz erkeklere haram mı değil mi? Haram. Cennette inşallah helal olacak. Altın biz erkeklere bu dünyada haram mı değil mi? Yüzük bile takamıyorsun ya. üç beş gramlık yüzük bile takamıyorsun. Haram. Bak evlenecek olan kardeşler. Karşı taraf size baskı yapar falan. Ben kocamın altın yüzükle gezmesini istiyorum falan. Dinlemeyin kadınlarınızı. İradeli olun. Kusura bakma kadın, senin hatırın için cehenneme gidemem diyeceksiniz. Kusura bakma. Muhammed Aleyhisselam sahabinin parmağında altın yüzük gördü ve şöyle dedi. Sana ne oluyor ki senin parmağında cehennemden bir ateş parçası görüyorum? Bak yüzük demiyor, altın yüzük demiyor. Cehennemden bir ateş parçası görüyorum diyor. Ey Allah Resulü, yüzüğü mü kastettiniz diyor. Evet, erkeğe altın takmak haramdır. Hemen yüzüğü alıyor ve yere atıyor. Bundan sonra bu yüzüğü bir daha giymem diyor. İman var bu insanlarda. Allah onlardan razı olsun. İman var. Bizim Müslümanlar şimdi bu sohbeti, bu vaazı dinleyenler yüzüğü atar mı? Atmaz. Ne yapacaksın? Ben zaten atın demiyorum kardeşler. Al o yüzüğü, git kuyumcuya. Bana bunu gümüşle değiştir kardeşim de, üstüne de para ver de. Gümüş koyacaksın yüzüğü. Gümüş. Müslüman. Bu hususa delil olarak hadis-i şerif gayet açıktır. Delil olan hadis gayet açıktır. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh rivayetine göre bir defasında Peygamberimiz aleyhisselam ipek bir kumaşı sol eline, bir parça altını da sağ eline aldı. İpek burada, altın burada. İkisini iki eline aldı. Sonra bunları elleriyle yukarıya kaldırdı. Orada bulunanlara gösterdi ve şöyle buyurdu. Şu iki şey ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına helaldir. İbn-i Mace hadisidir. İpek, altın. Ümmetin, ashabın tamamı orada bunu gördü mü? Gördü. Ne oldu bu şimdi? Kur'an'da bu haram yok. Mealistler neden Kur'an'dan başka kaynak kabul etmeyiz diyor? Çünkü İslamiyet'in haram kıldığı yüzlerce, binlerce hükmü kendisine helal kılacak. İpek de giyecek, altın da takacak, domuz da yiyecek. Faiz de yiyecek. Her türlü keyfi yapacak. Bundan dolayı inkar ediyorlar. Yoksa bu peygambersizler ipek ve altını kullandıkları için mi hadisleri inkar ediyorlar? Ben bunlarda o alimsi bir yaşam tarzına meyil görüyorum. Olayı Bir başka örnekle yakınlaştırayım. Kitabımız Kur'an, Allah alışverişe helal, faizi ise haram kıldı buyuruyor. Bu ayettir. Alışverişi helal kıldı, faizi haram kıldı. Şimdi taklaya bakın. Bu ayeti kerimeye göre her şeyin alışverişi helaldir. Ama bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu genel, genel hükme bir sınır getirerek domuzun ve içkinin alışverişini yasaklamıştır. Kur'an'da domuz ve içki alışverişinin haram olduğunu söyleyen bir ayet yoktur. Mealistler ne yapıyor şu anda? Hem domuz eti satabiliyorlar hem de içki satabiliyorlar. Neden sünneti kabul etmeyiz, neden hadisleri kabul etmeyiz diyorlar, anladınız mı? Keyfime göre. Dil istiyorum ama keyfime göre olacak. Yoksa yalnız Kur'an diyen sünnetsizler domuz ve içki ticareti yaptıkları için mi Allah'ın peygamberini inkar ediyorlar? Sallallahu aleyhi ve sellem. Bahsini yaptığım bu iki örnekteki hükümlerden birini bile inkar etmek, kişinin toprağın altına kafir olarak girmesi için yeterlidir. Son sahnede konuyla alakalı net bir hüküm veren resim niteliğindeki bir ayet-i kerimeyi paylaşayım. Allah buyurdu. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın kendi işleri konusunda tercih yapma hakları yoktur. Peygamberin hüküm vermesini kabul etmiyoruz diyenler. Baş kısmı bir daha okuyorum. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman. Allah'ın Resulü hüküm verebilir miymiş? Ahzab suresi otuz altı. Allah diyor ki benim peygamberim hüküm verebilir. Mealistler de diyor veremez. Biz şimdi kim, kime inanalım kardeşler? Kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse şüphesiz ki o apaçık bir şekilde sapmıştır. Ayet böyle bitiyor. Mevla bunları neye nispet ediyor? Allah ve Resulüne karşı gelenler. Bunlar saptı ama Allah'ın izniyle biz sapmayacağız. Bunlar sünneti, hadisleri inkar etti. Allah'ın izniyle biz inkar etmeyeceğiz. Ya Rabbi şahit ol. Ayaklarımızı dinin üzere ayırma. Amin. Yolundan ayırma. Amin. Bizi bu ehli sünnet vel cemaat caddesinden on dört asırlık İslam'dan kayırma. Amin. Son nefesimizde şehadetle sana teslim olmayı bize nasip et Allah. Amin. Amin. Son cümleyle bitirelim. Dikkat edilirse ayette geçen Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman cümlesi Allah'ın peygamberinin de din adına hüküm koyma yetkisine sahip olduğu gerçeğini peygamber hüküm koyamaz diyenlerin yüzüne bir Osmanlı tokadı gibi, bir Arnavut tokadı gibi vuruyor, çakıyor. Fena çaktık ama be. Allah Teala bu peygamber düşmanlarına hidayet versin. Amin. Amin ya mu'in. Harabat ehline hor görme zakir. Defineye malik nice viraneler var.